Azərbaycan Respublikasının xalq qəhrəmanı, dünyanın ən güclü əsgərlərindən olan, düşmənin belə qorxaraq cəsədinin əllərindən bağladığı bir qəhrəman Mübariz İbrahimov. Mübariz İbrahimov 1988-ci ildə fevral ayının 7-sində Biləsuvar rayonunun Əliyabad kəndində anadan olmuşdur. 2005-ci ildə orta təhsilini bitirdikdən sonra həmin ili həqiqi hərbi xidmətini Daxili Qoşunların en saylı hərbi hissəsinin xüsusi təyinatlar bölüyündə keçirmişdir. 2009-cu ilin avqust ayında gizir rütbəsində yenidən hərbi xidmətə çağırılmışdır. Bir müddət sonra isə öz arzusu ilə cəbhə xəttinə yollanmış, burada xidmət etməyə başlamışdır. 9 iyun 2010-cu il tarixində gecə saat 23:30 radələrində Mübariz İbrahimov iki ordu arasında 1 kilometrlik minalanmış sahəni keçərək erməni silahlı qüvvələrinin 150-yə yaxın əsgər və zabitini məhv etmişdir. Erməni silahlı qüvvələrinin öz silahlarından istifadə edərək 5 saata yaxın vuruşmuş, səhər saatlarında qəhrəmancasına həlak olmuşdur. Atası Ağakərim İbrahimovun dediklərinə görə hadisənin səhəri tezdən saat 5-6 radələrində ona zəng etmiş, Mübarizin evdə olub olmadığını soruşmuşlar. Hətta bildirmişlər ki, çoxlu sayda silah-sursat götürərək ərazidən uzaqlaşmışdır. Atası isə cavabında, mən oğlumu tanıyıram, qarşı tərəfə baxın, mütləq orada olacaqdır deyib. Sonra isə Mübariz İbrahimovun yazdığı həmin o məktub tapılmışdır. Məktubunu bu sözlərlə ifadə etmişdir. Canım anam və atam, məndən sarı darıxmayın. İnşallah cənnətdə görüşəcəyik. Mənim üçün bol-bol dua edin. Vətənin bu dar günündə artıq ürəyim dözmür. Allaha xatir bunu etməliyəm. Ən azından ürəyim sərinlik tapar. Şəhid olana dək bu şərəfsizlərin üzərinə gedəcəyim. Şəhid olsam ağlamayın. Əksinə, sevinin ki, o mərtəbəyə yüksəldim. Allaha ibadətlərinizi düzgün şəkildə yerinə yetirin. Çoxlu sədəqə verin. Allah böyükdür. Vətən sağ olsun. Oğlunuz Mübariz.
15 Temmuz'un büyük kahramanı Ömer Halis Demir. 20 Şubat 1974'te Niğde'nin Bolu ilçesinde Çukurköy beldesinde doğdu. Kendisinin en büyük hayali çoban olmaktı. En büyük sevdası da koyunlardı. 1981 yılında eğitim hayatına başlayan Ömer Halis Demir'in yüreğinde en az hayvanları ve ailesi kadar sevdiği bir sevdası daha vardı. O da vatan sevgisiydi. 1999 yılında piyade astsubay olarak Türk Silahlı Kuvvetleri'ne katılmıştır. Kendisi sınır içi ve sınır ötesi birçok operasyona katılmıştır. Ve hatta bazı operasyonlara tek başına gittiği bile söylenmektedir. Kendisi aynı zamanda keskin nişancıdır. O kara 15 Temmuz gecesinde Korgeneral Zekai Aksakallı katıldığı baloda aldığı duyumlarla bir şeylerin ters gittiğini hissederek bir an önce baloyu terk etmiş ve yola çıkmıştır. Seyahat halindeyken cuntacı askerler tarafından önü kesilmiş ve pusuya düşürülmüştür. İki asker kapısını açmıştır ve Zekai Aksakal'a in demiştir. Zekai Aksakal sakin olmalarını söyleyip arabadan ağır hareketlerle inip bir askeri tekmeleyip bir an önce arabanın içine tekrar bindiği sırada eğitim alan şoförü bir an önce pusunun yapıldığı yeri terk etmiştir.
Ve hemen ardından Zekai Aksakallı Ömer Halis Demir'i arayarak bir şeylerin ters gittiğini ve Semih Terzi'nin bir an önce öldürülmesi gerektiğini ve onun bir hain olduğunu söylemiştir. Ve bu yolun sonunda şehadet var Ömer diyerek hakkını helal etmesini söylemiştir. Ömer Halis Demir de hiç düşünmeden tamam deyip hakkını helal edip telefonu kapatmış ve bir an önce yola koyulmuştur. Daha sonra Ömer Halis Demir, Semih Terzi ve hain askerler Özel Kuvvetler Binası'na giriş yaparken yanlarına gidip arkadan Semih Terzi'ye yaklaşarak bir adet omzuna, bir adet ensesine, bir adet de kafasına ateş etmiştir. Olay yerinden asla kaçmamıştır ve böyle bir tereddütte bulunmamıştır. Ardından hain askerler de Ömer Halis Demir'e ateş etmiştir ve Ömer Halis Demir ve Semih Terzi aynı yerde yere yığılmıştır. Ardından Semih Terzi helikopterle hastaneye kaldırılmış, daha sonra hain askerler Ömer Halis Demir'in yaşayıp yaşamadığını kontrol etmiştir. Hala nabız aldığını öğrenince yerdeki Ömer Halis Demir'e bir müddet daha sıkmaya devam etmişlerdir. Ardından Zekai Aksakallı Özel Kuvvetler Binası'na gelerek çatışarak cuntacı askerlerin elinden binayı alarak Ömer Halis Demir'in yanına koşmuştur. Ve onu öylece yerde görünce duygulanarak alnından öpmüştür. Daha sonradan kahraman şehidimizin vücudundan tam 30 adet mermi çıkmıştır. Kahraman şehidimiz Ömer Halis Demir isteseydi bu emre uymayabilirdi. İsteseydi kaçabilirdi. Hatta hiçbir zaman böyle bir şey yapmayıp ortadan da kaybolabilirdi. Ama o bunu yapmadı ve ucunda ölüm olduğunu bile bile bu emre uydu ve canı pahasına da olsa darbenin seyrini değiştirdi. Başta kahraman şehidimiz Ömer Halis Demir olmak üzere tüm şehitlerimizi saygı ve rahmetle anıyorum.